Sayın meslektaşlarım, sizlerden biri olarak burada bugün bilim ödüllerinde aranızda bulunmaktan gerçekten onur duyuyorum. Kendim pratisyen hekimim. 25 yıl boyunca hekimlik görevinden sonra son 7 yıl aile hekimi olarak görev yaptım. Çok da mutluydum. O sayfayı kapattık. Siyaset kulvarına girdik ama hekimliğimiz bizim ana mesleğimiz, hiçbir zaman unutmuyoruz, unutmayacağız da. Fakat son günlerde olayların içinde olmasam bile aile hekimleri noktasında Sağlık Bakanlığı uygulamalarını takip ediyorum. Fakat üzülerek takip ediyorum. İsterdim ki Sağlık Bakanlığı bu konuda sendikalar olsun, periferi olsun, taşra olsun bir istişare yapmış olsaydı en azından hekimlerimiz de bu konuda küstürmemiş olurlardı. Fakat kendi Beypazarı'ndan bakıyorum, bazı arkadaşlarımız uzun yıllardan beri Ankara'da aile hekimliği ilk kuruluşundan beri görev alan arkadaşlarımız bir kısmı istifa etti. Maalesef bir kısmı da aile hekimliği istifa ederek kendi asli yerlerine, görev alanlarına döndüler, TSM'lere döndüler veya hastanelere döndüler. İnşallah bu sıkıntılı süreci en kısa sürede aile hekimliği olarak atlatırız diye düşünüyorum. Sağlık Bakanlığı bu konuda hassasiyet göstereceğini inşallah umut etmekten başka bir çaremiz yok. Efendim çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sizlerin aranızda olmaktan çok mutluluk duydum, keyif aldım, onur duydum. İyi akşamlar diyorum efendim.